Ya da başka bir yerden mi geldi desek. O sıvı mesela şurada o sıvıdan var. Kokusundan da bir şey anlaşılmıyor ki. Yani neresinden gelmiştir acaba? Aküden mi geldi? Aküde bir çatlaklık falan olduğu belli değil ama. Yani bu su buraya nereden gelebilir? O da bir muamma. Bir de içine, içinden dışarıya doğru akmış bir şey. Yani içten dışa akmış. Dıştan içeriye girecek bir şey olsa böyle olmaz. Köşeden, yani bu köşeden akmış gibi görünüyor. Buradan bir çatlak varsa da şurayı yarınca çıkar piyasaya. Yok ya, bu sülfür değişik bir malzeme kokuyor yani. Çatlamış. Çatlamış. Adamlar ne güzel sarıp sarmalamış ama aküyü nasıl attılarsa. Bu aküden bir cacık olmayacak gibi. Çatlak noktasını da göremedim ama neresine ne olmuş bunu anlamadım ki arkadaş.